Erman Bey merhaba.
Merhaba abi.
Yukarıkızılca köyünde yaşanan bazı sorunlar varmış. Bunlardan bahsedebilir misiniz bize?
10 gündür Turkcell hizmeti yok. 2 gündür de Vodafone ve şey yok. Avea.
Telefon sıkıntısı yaşıyorsunuz. Birbirinize ulaşmakta iletişim zorluğu yaşıyorsunuz. Doğru mudur?
Evet doğrudur. 10 gündür burada 5 köyde Turkcell yok.
Beş köyden hangi köyler var? Hangi köylerde sorun yaşanıyor?
Yukarıkızılca Köyü, Aşağıkızılca Köyü, Selahattin, Çuna, Gönülkışla.
Başka bir sıkıntısı var mı bu köylerin? Yoldur, ulaşımdır, elektriktir.
Elektrikler çok gitti geldi ama şimdi var, sadece sokak lambaları yanmıyor.
Sokak lambaları yanmıyor köylerde.
Evet.
Ulaşımda herhangi bir sıkıntı var mıdır?
Yok hayır, yolumuz açık.
Tamam. Yetkililerden konuyla ilgili yardım talep ediyorsunuz.
Evet.
Tamamdır Erman Bey.
Ulaşımımız yok, telefon.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Konuyla ilgili iyi günler.